Hepinize merhabalar. E, yurt dışında Amerika piyasalarında yavaş yavaş düzeltme satışları başlamışken geçen hafta New York Fed Başkanı Williams faiz indirimi için alan olduğuna dair bir açıklama yaptı. Gümrük tarifelerinin enflasyonist etkisinin azalacağına ilişkin bazı yorumları olmuştu. Bu hafta boyunca piyasaları coşturdu. Amerikan piyasaları gerçi yaklaşık bir buçuk günlük bir tatil vardı ama açık olduğu günlerde iyi bir performans gösterdi. Tabii yüksek profilli bu tarz kişilerin, üyelerin açıklamaları piyasalar üzerinde etkili oluyor. Faiz indirim ihtimali bir haftada yüzde otuzlardan yüzde seksenlere çıktı. Amerika'da faiz indirim ihtimali Fed'in rakamlarından bahsediyorum. Tabii bu durum tahvil faizlerini, hisse senetlerini, başta euro dolar paritesi olmak üzere para birimlerini ve özellikle de emtiaları, e, oldukça fazla etkiliyor. Tahvil faizleri inerken tabii ki şirketlerin finansalları anlamında olumlu etki yaratıyor. Faizi inen para birimi değer kaybeder. E, Fed'in indirimleri hızlanacaksa eğer dolar endeksi, yani D X Y olan, e, kodu hatırlarsınız, bilirsiniz. Bu daha da aşağıya gelebilir. Bir başka deyişle aslında dolar endeksinin düşüyor olması bir on altı seviyelerindeki euro dolar paritesinin de bir nokta ikilere doğru gevşeyeceğini de bize gösterir. Bu anlamda parite işlemi yapanlar da buna göre pozisyon alabilirler. Tabii küresel faizler düştüğü takdirde kıymetli madenler de özellikle altın bundan, e, olumlu etkilenir. Gelelim borsaya. Şimdi Borsa İstanbul'a baktığımızda hani yabancı gelsin diye bekliyoruz ne zamandan beri. Yabancı yatırımcılar yılın üçüncü çeyreğinde Borsa İstanbul'dan, e, uzak durmuş. Daha çok Katarlar pozisyon almış. Yani genel olarak yabancılarda bir azalış var ama, e, Katarlar, e, üçüncü çeyrekte pozisyonlarını artırmış. Katarların portföy büyüklüğü üç ayda beş milyar dolar, e, yaklaşık büyümüş, on beş nokta dört milyar dolara ulaşmış. Yani oradaki üç aydaki artış yanılmıyorsam dört nokta sekiz milyar dolar civarındaydı. Şimdi on dokuz Mart sonrası yani ikinci çeyrekte varlıklarını yüzde yirmi beş civarında azaltan bu Katarlar üçüncü çeyrekte tekrar gelmişler aslında piyasada, bunu görüyoruz biz. Yılın ikinci çeyreğinde Amerikalılar zirvedeydi yabancı yatırımcılar anlamında ama Eylül sonunda ikinci sıraya geriledi bu Katarların alımlarıyla birlikte. Bu dönemde hani o ikinci çeyrekte Amerikalıların portföy büyüklüğü yaklaşık on bir buçuk milyar dolardan on iki milyar dolara yükselmiş. Yabancı yatırımcı sayısı en çok sanayi hisselerinde gerilemiş. E zaten sanayi şirketlerinin performansından bu belliydi, borsadaki performanslarından. Yani yabancılar sanayi şirketlerini satmışlar. En fazla da yabancılar portföylerinde neyi artırmışlar? Teknoloji hisselerini artırmışlar.
Hani sanayi kötü dedik, e, hem ikinci çeyrekte hem üçüncü çeyrekte aslında çok da iyi performans göstermedi. E, şimdi bunu teyit edeceğimiz bir başka veri aslında sanayi sektöründeki ücretli çalışan sayısındaki azalış. Şimdi Eylül rakamlarına baktığımızda yıllık bazda sanayide yüzde üç nokta yedi, imalat sektöründe de yüzde dört civarında çalışan sayısı azalmış. Ama aynı dönemde çalışan sayıları nerede artıyor? Ticaret ve hizmetler sektöründe yüzde iki buçukluk bir artış var. İnşaat sektöründe yaklaşık yüzde yedi buçuğa yakın bir artış var. Yani e, ticaret ve hizmet sektörüyle inşaat sektörünün çalışan istihdamı anlamında arttığını ama sanayi sektörünün azaldığını özetle söyleyebiliriz. Şimdi Borsa İstanbul'a e, gelecek olursak sıkışık seyir devam ediyor. Evet, Kasım ayını da e, bitirdik. iki bin yirmi beş yılının Kasım ayı da geride kaldı. on bir ay e, çok iyi geçmedi. E, Aralık ayı kaldı sadece iki bin yirmi beş yılından. E, Kasım ayına bakıyorum, prim sadece sıfır virgül yirmi beş civarında. Neredeyse bir değişiklik olmamış başıyla sonu arasında. E, hangi sektörler ön plana çıktı? Burada bankacılık sektörü e, öne çıktı. Neden? Faiz indirim ihtimali e, yüz baz puanlardan e, e, Merkez Bankası'nın faiz indirim ihtimali on bir Aralık'ta yüz baz puandan işte yüz elli iki yüz puana doğru yükseldi. Dolayısıyla bu biraz bankacılık hisselerini olumlu etkiliyor. Aslında önümüzdeki dönemde enflasyon verisini biraz sonra konuşuruz. Enflasyon beklentilerinde düşüş olduğu için bankacılık sektörünün bundan olumlu etkilendiğini söyleyebiliriz. E bir de bilançolar dolayısıyla özellikle madencilik sektöründe iyi hareketleri gördük. Orada da yaklaşık yüzde on beşe yakın bir prim oldu. Yani iki sektör ön plana çıktı. Endeksin oldukça üzerinde e, getiri yarattı. Tabii endeks tarafına baktığımızda on bir bin iki yüz seviyesi önemli. Bunu e, yine haftalardır söylüyoruz. on bir bin seviyesinin üzerinde kapanış yapamıyor. on bir bin geçilip on bir bin iki yüz e, seviyesi o direnci de kırıldığı takdirde yukarı doğru bir e, hareket olabilir ama önümüzdeki hafta üç Aralık günü enflasyon açıklanacak. Kasım enflasyonu açıklanacak. Kasım enflasyonundan beklentiler bundan on gün kadar önce bir beş bir altmış civarındaydı aylık enflasyon beklentisi. Ama son anketlere baktığımızda bazı kalemlerdeki düşüşle birlikte bir yirmilere kadar düştüğünü görüyoruz. E bu önümüzdeki dönemde faiz indirim sürecini destekleyecek bir veri. Hatta bir civarında, belki birin altında bile e, hiç belli olmaz. Eğer bir aylık enflasyon rakamı gelirse bu piyasayı olumlu etkileyecek bir gelişme olarak karşımıza çıkar. Tabii bu sektörleri ara ara konuşuyoruz. Bugün bu gıda perakende sektörüyle ilgili bazı raporlar olduğu için onunla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. H S B C'nin bir raporu çıktı bu hafta içinde. Gıda perakendeleri raporunda rekabet baskısı, yavaşlayan mağaza açılış hızları ve çok formatlı yapılanmanın öne çıkardığı bir dönemde büyüme stratejilerinin yeniden şekillendiği, şekillendirildiği ifade ediyor bu raporda. Sektördeki büyük oyuncular iki bin yirmi altı yılına yaklaşırken özellikle Ücret artışlarının büyüme ve karlılık dengesi üzerinde ne yapacaklarını, yani bu konu hakkında önümüzdeki dönemle ilgili o belirsizlik aslında oyuncuları etkiliyor şeklinde bir yorumu var H S B C'nin bu raporunda. Şimdi zorlu dönemlerin ardından bu sektörde küçük ve zorlanan oyuncular pazardan çekiliyor. Böylelikle büyükler aslında bundan avantajlı da çıkıyorlar. Şimdi H S B C iki bin yirmi altıda asgari ücret artışının sektörde belirleyici olacağını vurguluyor. Şimdi bu perakende sektörüyle ilgili bir rapordu ama H S B C asgari ücretle ilgili de beklentilerini paylaştı. Orada da yüzde yirmilik bir artış bekliyorlar. Tabii asgari ücretin artıyor olması, yani neden önemli, oranı daha doğrusu neden önemli? yüzde yirmi, yirmi beş, otuz kaç olursa perakende sektöründe önemli gider kalemlerinden bir tanesi çalışanların ücret kalemi. Ama tabii bu iki bin yirmi altının ilk yarısı için ücret artışı eğer enflasyonun altında kalırsa bu FAVÖK marjları için olumlu olacak. Ama bir taraftan da şunu düşünmek lazım. E, tüketicinin alım gücünü zayıflatacağı için ciro büyümesine de baskı yapacak. Yani eğer yüksek bir artış olursa bu evet FAVÖK'te tarafında marjlarda olumsuz bir etki yaratabilir şirketlerde ama bu sefer de müşteriler yani tüketiciler daha fazla gelecek. Dolayısıyla ciro artışı olacak. Bu anlamda hani bir tarafın artısı bir tarafın eksisini götürüyor gibi e, görünüyor. Önümüzdeki dönem için baktığımızda işte BİM, Migros ve Şok için al tavsiyesini de sürdürmüş H S B C. Hedef fiyatlarında bir miktar artırdı. Orada e, neydi hedef fiyatlar? Yanılmıyorsam BİM için yedi yüz lira, e, Migros için altı yüz yetmiş beş lira, Şok için de altmış beş lira gibi hedef fiyatlar vardı. Şimdi bu hafta tabii bu H S B C'nin raporu da çıkınca bu sektörle ilgili birkaç böyle araştırma e, yapıp hani onlarla ilgili bir şey söylemek istedim size. Şimdi BİM tarafına baktığımızda üçüncü çeyrek bilançosu geldi. beş nokta üç milyar lira net kar açıkladı BİM. E şimdi yaklaşık dört buçuk milyarlık bir piyasa beklentisi vardı. Bunun üzerinde geldi. Bu beklentinin üzerindeki kar on üç nokta iki milyar lira seviyesinde gerçekleşen ve piyasa beklentisini yüzde on dokuz aşan FAVÖK performansından kaynaklandı. Bu iyi bir gelişme. Gelirler yüz seksen milyar lirayla ve beklentilere paralel gelmişti. BİM mağazalarındaki aynı mağaza satış büyümesindeki normalleşme, mağaza sayısındaki istikrarda artış, daha güçlü büyüme göstergesiyle file mağazaların artan katkısı, Fas operasyonlarındaki karlılığın iyileşmesi ki Fas ve Mısır önemli bir etki yapıyor BİM tarafında. İyileşmesi, faaliyet giderinin e, azalması, e, dördüncü çeyrekte ve iki bin yirmi altının başlarında büyümede önemli unsurlar olacak. Uğur, eğer mağaza sayılarını verebilirsem bir sonraki grafikte orada e, baktığımızda düzenli bir e, mağaza artış sayısını görüyoruz. Burada özellikle file tarafına da e, dikkat çekmek istiyorum ben. üç yüz yirmi dokuz mağazaya ulaşmış üç lojistik merkezi var.
File BİM'in üst segment mağazası. Dolayısıyla Migros ve Carrefour gibi firmalarla e, rekabet edebilecek bir mağaza türü. E, bir sonraki grafikte File ile ilgili verileri de zaten e, görebilirsiniz. Burada iki bin yirmi altı yılı için yüzde yedi reel ciro büyümesi e, öngörülüyor. E, bu arada BİM için şunu da söyleyelim. on yedi Aralık'ta hisse başına beş T L temettü de dağıtacak. BİM'den Migros'a geçecek olursak Migros üçüncü çeyrekte aslında yani yıllık yüzde altı e, düşüşle üç nokta dokuz milyar lira net kar elde etti. Yani şirketin üçüncü çeyrek iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde Türkiye ve e, Kazakistan'daki varlık satışlarından tek seferlik bir yedi yüz seksen sekiz milyon lira geliri vardı. Bu etki hariç bırakıldığında şirketin net karı güçlü operasyonel performans sayesinde geçen yıla büyüdü. Bunu söyleyebiliriz. Geçen yıl dediğim gibi o yedi yüz seksen sekiz milyon liralık gelire bakarsanız karlılıkta bir bozulma var gibi görünüyor. Ama sonuç olarak üçüncü çeyrek boyunca güçlü operasyonel performansın etkisiyle net kar piyasanın beklentisinden daha iyi gerçekleşti. bir nokta dokuz milyardı beklenti. dokuz aylık iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayındaki net karlılığa baktığımızda yüzde yirmi üçlük bir e, düşüş var. beş nokta dört milyar olmuş Migros'un karlılığı. E, Ciro tarafında yaklaşık yüzde sekizlik bir e, artış var. Şirket çeyrek, bu üçüncü çeyrek boyunca mağaza açılışlarını işte benzer satış büyümesiyle enflasyon öncesindeki cirosunu genişletmeye devam etmiş. Bu arada online satış tarafı toplam pay içinde e, yüzde yirmi olmuş. Online satışı en iyi uygulayan şirketlerden bu gıda perakendesi şirketleri içinde Migros. Bunu da rahatlıkla söyleyebiliriz. İlk başlattığı için kaymağını yiyor diyebiliriz. E, tabii FAVÖK tarafına baktığımızda yıllık yüzde otuz iki artışla dokuz nokta dört milyar gerçekleşmiş FAVÖK tarafı. E, güçlü operasyonel sonuçlar sayesinde e, net nakdi e, aşağı yukarı otuz milyar liralara yükselmiş. Tabii kiraları burada kira yükümlülüklerini falan e, hariç bırakırsanız kira da önemli bir gider aslında ama otuz milyar civarında bir e, nakdi de var. Şimdi bu güçlü e, sonuçlara rağmen Migros'ta şöyle bir değişim olmuş. iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde baz etkisi vardı. iki bin yirmi beş için gelir artışı tahminini bu baz etkisinden dolayı yüzde sekiz on aralığından yüzde altı yediye düşürmüşler. Uğur, bir sonraki grafiği e, verebilirsek eğer, burada görüyorsunuz zaten o satış büyümesi sekiz ondan, yüzde sekiz ondan altı yediye düşmüş. Bunun yanında enflasyon muhasebesi öncesi beklentilerin değişmediğini belirtiyor şirket. FAVÖK marjı tahminleri de yaklaşık elli baz puan artmış. O da yüzde altı buçuğa revize etmişler. Daha düşük ciro beklentisine rağmen yeni marj tahmini bu yıl için daha yüksek bir FAVÖK'e işaret ediyor.
E, yatırım harcamaları, satış beklentileri değişmeyerek iki buçuk üç seviyesinde kalmış. Genel haliyle baktığımızda rakamlara Migros için sonuçların olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Zaten borsa performansında bilanço geldikten sonra bunu görmüştük. Tabii bu BİM ve Migros yabancıların ilk ilgi göstereceği perakende sektöründe, gıda perakende sektöründe iki şirket. E, tabii diğer şirket Şok. Burada da Şok, Yıldız Holding bünyesinde faaliyet gösteren ve BİM ve Migros'un arkasından gelen perakende, gıda perakendelerinden bir tanesi. Şimdi oraya baktığımızda Şok'un iki bin yirmi beşin dokuz aylık performansı itibariyle yüz doksan sekiz milyarlık satış, e, yaptığını görüyoruz. E, ekranda da bunu görüyorsunuz tabloda. Şirket bu dönemde üç nokta sekiz milyar lira FAVÖK ve, e, yüzde bir nokta dokuz bir marja ulaşmış. Şimdi net mağaza açılışları bu sene yetmiş altı. Toplam on bir bin üzerine çıkmış mağaza sayısı on bir bin elli yedi. E, yatırım harcamaları e, temkinli gidiyor Şok tarafında. dokuz ayda üç nokta üç milyar lira, satışları oranı ise yüzde bir nokta yedi bu satışların. Trafik büyümesi yaklaşık yüzde bire yaklaşmış, sıfır nokta dokuz civarında. Brüt kar marjı yüzde yirmilerde. Şimdi iyileşmede ana etken kategori ve tedarik yönetimi. Faaliyet gideri ve satış oranı da yüzde on sekizin üzerinde. Bu iki durum FAVÖK marjını destekleyen etkenler olmuş. E, şirkete baktığımızda dokuz ayda beş yüz on üç milyon net zararda. Ancak yıl sonu itibariyle eğer bu karlılığını, yani üçüncü çeyrekteki karlılığı devam ederse yıl sonu itibariyle pozitife geçebilir bilanço. Dolayısıyla, e, bu önümüzdeki dönem olumlu etkileyebilir. Son dönemde performansında da bir hareket vardı zaten. Şirketin nakit pozisyonu da yaklaşık on bir milyar liranın üzerinde. Şimdi dördüncü çeyrek ve sonrası için mağaza verimliliğine odaklanacak Şok. Çalışan, e, performansına baktığınızda normal seviyelere çekilecek. Mevcut mağaza verimliliğinde yaşanan artışlar önümüzdeki dönemde devam edecek. Bunu da yatırımcı sunumundan, e, öğreniyoruz. Dördüncü çeyrek büyümesine baktığımızda önceki çeyrekte reel anlamda daha yüksek, e, olacak, e, üçüncü çeyreğe göre. E, Aralık ayı önemli çünkü Aralık ayı gıda perakendesinde, e, en yüksek cironun, e, yapıldığı ay oluyor genel olarak. E, yılı yüzde iki üzerinde FAVÖK marjıyla kapatmayı planlıyor şirket. Yeni mağaza açılışlarında yüzde yetmiş sekseni yeni nesil mağaza. Yeni nesil mağaza ne demek? Bir sonraki, e, grafiği yansıtabilirsen Uğur. Burada yeni mağazalarda genişletilmiş, e, ürün yelpazesi var. İşte taze fırın ürünleri, hazır yemek, ondan sonra kahve köşesi gibi bazı alanlar var. Dolayısıyla bu biraz daha, e, hem müşteri kitlesini, e, daha nitelikli hale getiriyor, hem de ürün çeşitliliğini artırmış oluyor. İşte dondurulmuş ürünler vesaire. Yani klasik market, hani bakkalın biraz daha gelişmiş hali olan klasik marketçilikten daha süpermarket, e, tarafına doğru evriliyor aslında. Şimdi bir de bunları şimdi konuştuk ama hani grafikler nasıl, performanslar nasıl bir, e, ona bakmak lazım. Şimdi, e, bu ilk grafiğimiz yaklaşık iki yıllık bir grafik. Burada sarı olan E, Şok, turuncu olan Migros ve mavi olan da BİM. Şok'un performans anlamında BİM ve Migros'un oldukça gerisinde kaldığını görüyoruz. Son bir, bir, bir buçuk yıllık süreçte e, sarı olan Şok performans anlamında geride kalmış. Tabii olaya nasıl baktığınıza bağlı. Bu iki yıllık bir grafikti. Bir de e, eğer Uğur yakın vadeyi verirsen, son dönemdeki grafiği verirsen burada özellikle e, Şok'un ve Migros'un bir miktar hızlı atak yaparak son dönemde Migros'a yaklaştığını söyleyebiliriz performans anlamında. Ama dediğim gibi başta işte H S B C'nin de raporunda yay, e, vermiş olduğu hedef fiyatlar hala yukarılarda. Dolayısıyla perakende sektörü BİM ve Migros öncülüğünde olmak üzere yatırımcılar için hala cazip görünüyor. Evet, bu hafta kısaca piyasaları ve perakende sektörünü değerlendirdik. Görüşünceye kadar hoşça kalın.